Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Musa'nın hayatında 22. başlığımız Mucizat-ı Musa. Hazreti Musa'nın mucizeleri. وَلَمَّا أَطْلَقَ فِرْعَوْنُ سَهْمَهُ. Firavun kendi okunu kullandıktan sonra ve erade Musa, Hazreti Musa istedi ki en yermiyehu bi sehmillah. Hazreti Musa da ona Allah'ın okunu atmak istedi. Firavun dedi ya, dedi eğer hani benden başka bir ilah edinirsen seni hapse tıkarım falan söyledi. İşte Firavun bu okunu kullanınca, bu okunu atınca Hazreti Musa da Firavun'a Allah'ın okunu atmak istedi. Kale şöyle dedi, Hazreti Musa dedi ki اَوَلَوْ جِئْتُكَ بِشَيْءٍ مُب۪ينٍ. Peki ben sana apacık bir şey, yani apacık bir delil getirmiş olsam ona ne dersin? Yani evelev, o hem de istifamdır ya, evelev ci'tuke, sana getirmiş olsam da mı hani beni hapse atacaksın, bir şeyin mubin, yani apacık bir şey, yani apacık bir delil getirmiş olsam da mı beni hapse tıkayacaksın? Kale, Firavun dedi ki fe'ti bihi, hadi getir bakayım o delilini, in kuntu mines sadikin, eğer doğru söyleyenlerden isen hadi delilini getir bakalım. Feelqa Musa asahu, Hazreti Musa asasını, bastonunu attı. Feize hiye, ansızın birden thu'banun mubin, apacık bir thu'ban, yani bir ejderhaya dönüştü. Yani hayyetun azimetun, büyük bir yılan. Yani büyük bir yılana dönüştü. Ve neza'a yedehu, sonra başka bir mucize daha gösterdi Hazreti Musa. Neza'a yedehu, elini çıkardı, hani elini bu kolun altına sokup çıkardı. Neza'a çıkardı, yedehu, elini çıkardı. Fe izâ hiye beydâ'u linnâzirin, bir baktılar ki bakanlar için bembeyaz gözüktü. Yani hepsi baktılar bembeyaz elleri. Ve vecede Firavunu mekalen, Firavun söyleyeceği bir söz buldu. Yekulu li cülesaihi, etrafında oturanlara söyleyecek söz buldu. Kale ve Firavun dedi ki lil mele'i havlehu, etrafındaki topluluğa dedi ki inne hâzâ lesâhirun alim. Bu, yani Hazreti Musa'yı kastederekten bu bilgin bir sihirbazdır dedi. Ve vafaka ehlül meclisi, tabi o mecliste bulunanlar, onlar da Firavun'un bu sözüne muvafık düştüler. Onlar da yani uyum sağladı, onlar da kabul etti. Onlar da kalu, onlar da dediler ki inne hâzâ lesihrun mubin. Bu apacık bir sihirdir dediler.
Kale Musa, bunun üzerine Hazreti Musa dedi ki etekulûne lil hakki lemmâ câekum, size hak gelince etekulûne esihrun hâzâ, bu sihirdir böyle mi diyorsunuz? Halbuki ve lâ yuflihus sahirun, sihirbazlar iflah olmazlar. Yani size hak olan bir şekilde bu sihirdir mi diyorsunuz? Yani sihirbazlar iflah olmadığı halde yani ya. Ve rama Firavun Musa bisehmin ahara. Bunun üzerine Firavun Hazreti Musa bir ok daha da attı. Yani onu bir şekilde yine tekrar tuzağa çekmeye çalıştı. Fekale ve dedi ki kalu, o Firavun ve etrafındakiler dedi ecitena, Hazreti Musa dediler ecitena, sen bize geldin litelfitena, bizi döndürmek için amma vecedna aleyhi abana, atalarımızı üzerinde bulduğumuz durumdan bizi döndürmek için mi geldin sen? Ve tekune lekumel kibriyâ fil ard, ve tekune olsun diye lekuma ikinize, yani sen ve kardeşin Harun'a olsun el kibriya, yani yücelik fil ardı, yeryüzüne yücelik ikinize olsun diye mi siz bize geldiniz? O ve ma nahnu lekuma bimu'minin ve ma nahnu, bizler lekuma bizler ikinize iman etmiyoruz. Sizi doğrulamıyoruz. Ve arada Firavun, ve Firavun istedi en yuhavvifel mela'a min Musa fi'lel muluki. Firavun etrafındaki topluluğu Hazreti Musa'dan hani bir kralın krallar nasıl korkutuyorsa Firavun da etrafındakilerini Musa'dan o şeyde korkutmak istedi. Arada Firavun istedi ki en yuhavvife, korkutmak istedi. El mela'a topluluğu, etrafındaki topluluğu korkutmak istedi. Min Musa, Hazreti Musa'dan korkutmak istediler. Fi'lel muluki, yani kralların yaptığı şekilde. O fekale ve dedi ki yuridu en yuhricekum min ardikum bisihrihi femâzâ te'murun. Yuridu, yani Hazreti Musa istiyor, en yuhricekum, sizleri çıkarmak istiyor, min ardikum, bulunduğunuz topraklardan sizleri çıkarmak istiyor, bisihrihi, bu sihriyle sizleri bulunduğunuz topraklardan çıkarmak istiyor. Femâzâ te'murun, sizler ne emredersiniz? Bunun üzerine eşârel mele'u alel meliki, o topluluk krala işaret ettiler. Neye işaret ettiler? En yecma'a saharata min memleketi. Memleketinden bütün sihirbazları toplamasını işaret ettiler. Dedi ki memleketindeki bütün sihirbazları topla ve yermi ve at bihim onlara Musa da onlara at. Yani maksat onlarla Musa birbirleri kapışsınlar diye.
Ve hakeze kâne ve bu şekilde oldu. Şu hakeze kâne yani şu şekilde oldu. Nudiye fi memleketi Mısır'a, Mısır memleketinde çağrılıyordu, sesleniliyordu. Ela men kâne ya'rifu sihra felyahdur ilel melik. Yani kim sihirbazlık biliyorsa, sihirbazlık yapmayı bilenler Melik'in huzuruna çıksınlar. وَاجْتَمَعَ السَّحَرَةُ مِنْ كُلِّ نَاحِيَةٍ مِنْ نَوَاحِ الْمَمْلَكَةِ. Memleketin her bir tarafından sihirbazlar toplandı. Ve kâne yevmuz zineti huvel mi'ade. Sözleşme günü de bayram günü. Yevmuz zine yani mesela Mısır'da belli günlerde kral için, firavunlar için süslenme günleri oluyordu. İşte o güne denk geldi bu sözleşme, bu hani yarışmanın yapılacağı. وَقِيلَ لِلنَّاسِ ve insanlara denildi ki hel entum müctemi'un, sizler toplandınız mı? O leallena umulur ki bizler nettebi'u saharate, sihirbazlara tabi olacağız. İnkânuhumul galibin, eğer onlar galip gelirse biz onlara tabi olacağız denildi. Hazreti Musa'nın hayatında 23. başlığımız ilel meydani, meydana doğru. Yani bütün herkes meydana doğru geliyor, toplanıyor. Hazreti Musa ile sihirbazların yarışmasını, müsabakalarını izleyecekler. Ve teran nase, sen insanları görürsün. Burada bu kitabın yazarı şey yapıyor. Bu kitabı kendisi için yazdığı çocuk yani yeğenine o zamanki olayı sanki şu an yaşıyormuş gibi ona anlatıyor. Diyor ve teran nase, sen insanları görürsün. Yahrucune min buyutihim, evlerinden çıkıyorlar. Duhan, sabah vakitlerinde evlerinden çıkıyorlar. Ve yemşune ve yürüyorlar ilel meydani, meydana doğru yürüyorlar. Efvacen, böyle toplu halinde, gruplar halinde insanlar meydana akın ediyorlar. Ve yemşune ilel meydani, ve meydanlara yürüyorlar. Etfalen, çocuklar, ve şubbanen, yani gençler, ve şuyuhen, yaşlılar, ve ricalen, erkekler, ve insan, kadın olarak, yani genci, yaşlısı, çoluğu, çocuğu, herkes meydana doğru akın ediyor. Ve lem yebqa fil beyti illa meridun ve acizun. Yani evde hiç kimse kalmadı. Evde sadece bir hasta kaldı, bir de hasta olanlar, bir de aciz, yani çok yaşlı olanlar. Hani bunlar dışında hiç kimse evlerde kalmadı. Herkes meydana akın etti. Ve la tesma'u, işitmezsin, sen işitmezsin fil matariyeti. Matariye Firavunlar zamanında Mısır'ın başkentidir. Matariye'de işitmezsin illa hadise sihri. Ancak o sihir olayını işitirsin. Ve esma saharet ve sihirbazların isimlerinden bahsediliyor o gün yani ha.
Diyorlar hel cae sahiru Esvan. O zamanki Mısır'ın şehirlerindendirler. İşte Esvan'ın o el ekbarı, o büyük sihirbazlı Eyden o da aynı şekilde geldi mi? Mesela falanca yerin o büyük sihirbazı gelmişti. Aynı şekilde Eyden yani o Esvan'ın o büyük sihirbazı o da geldi mi? Diyorlar naam, o geldi. Peki o sahirul uksur ve sahirul cizeti eşşehiru Cize'nin o meşhur sihirbazı, Uksur'un meşhur sihirbazı, bunlar hepsi geldi mi diye birbirlerine insanlar soruyordum. Mâzâ tera ya ahi men yaglibu? Ey kardeşim, kimin yeneceğini görüyor musun? Biliyor musun? Mâzâ tera yani biliyor musun? Sen mesela bu konudaki ne biliyorsun? Men yaglibu, kim galip gelecek? İnne Mısra, şüphesiz ki Mısır ülkesi kad elkat ilel meydan, yani ya meydana atmış eflâze kebidiha, yani ciğerparelerini atmış. Tara görürsün yaglibuhum ahadun, biri onlara galip gelir. Ve keyfe yaglibuhum Musa, Hazreti Musa onları nasıl yener o kadar sihirbazları ve ahuhu ve Musa'nın kardeşi yani Hazreti Harun, ikisi o kadar sihirbazı nasıl yenecek ki? Ve eyne tealleme es-sihra, sihirbazlık bunlar nerede öğrenmişler? Bunlar sihirbazlık öğrenmemişler ki, sihir de bilmiyorlar. Nasıl yarışacaklar? Neşe'e fi kasril meliki, Hazreti Musa büyümüş, kralın köşkünde büyümüş. Sümme haraca min Mısra haifen, sonra Mısır'ı korkarak terk etmiş, yeterakkabu etrafını gözetleyerek. Ve kâne fi Medyene sine, ve senelerce Medyen'den kalmış. Peki fe eyne teallema es-sihra, bunlar nereden yani sihir öğrendiler ki bu kadar sihirbazla yarışacaklar? Efi Mısır'a, Mısır'da mı öğrendiler sihirbazlık? La, hayır, Mısır'da öğrenmediler bu sihirbazlığı. O efi Medyen'e, peki Medyen şehrinde mi bunlar sihirbazlık öğrendi? Hazreti Musa sihirbazlık öğrendi. Ma semi'na enne hunalike fennen. Orada bir sanat, bir teknik, bir maharet olduğunu biz işitmedik yani. Medyen'de böyle sihirbazlık tarzında bir sanat, sihirbazlık alanında sanat öğrenmedik, işitmemiş, öyle bir şey yok orada yani. Ve ca'e benu İsrail'e, ve İsrailoğulları da geldi ama vahum beyne ye'sin ve racain, ümitsizlik ile ümit arasında bir halde geldiler. Yani ümitleri birazcık da var yani, belki yener Hazreti Musa ama ümitsizlik de az değil yani onlardan. Çünkü Hazreti Musa sihirbazlık nereden öğrenmiş ki diyorlar. وَلَعَلَّ الْيَأْسَ أَغْلَبُ, ama ümitsizlik daha çoktur yani onlardan. Allahu yerhamu İbne İmran'e. Allah-u Teala İmran'ın oğluna merhamet etsin, yani Hazreti Musa'yı kastediyor. Allahu yansuru beni İsrail'e. Allah o zamanki işte Hazreti Musa'ya tabi olan o İsrail oğullarına, yani Hazreti Yakup'un gelenlerin o evlatlarına yardım etsin.
Ve ca'es saharatu ve sihirbazlar geldiler ve akbalu ve yöneldiler bi huyalaihim ve fahrihim kibirleriyle, ikisi aynı mana, kibirleriyle yürüdüler, yöneldiler. Ve haracu fi melabise mulevvenetin renkli elbiseler içerisine çıktılar halkın içerisine. Ve haracu çıktılar halkın içerisine. Hale kevnim yahmilûnel isiyye vel cibal vel hibale. İsiyye cem asa. Asa taş, ellerinde her bir asa taşıyor. Vel hibale bir de ip taşıyorlar her bir elinde. Ve haracu ve çıktılar yadhakune gülerek ve yemrahune sevinerek böyle yani kibirlenerekten yani ya. Evet. Yani böyle kibirlenerekten böyle insanlar arasına çıktılar. İşte el yevme yevmul fenni dediler yani. Bugün maharet günüdür. Herkes kendi maharetini ortaya dökme günüdür. El yevme yaral meliku sani'ana. Bugün yani kralın aramızdan hangimizin daha sanatkar olduğunu görme günüdür. El yevme yaral kavmu fadlana. Bugün kavim bizim faziletimizi görecek. Bizim sanatkarımız kimmiş görecek. Felemma ca'es saharatu sihirbazlar gelince kalu li firavuna Firavuna dediler ki e inne lena le ecran bize bir ücret olacak mı? Bir ücretimiz olacak mı? İn kunna nahnul galibin. Eğer biz galip gelirsek, Musa'yı ve Harun'u yenersek bize bir mükafat var mıdır diye sordular o sihirbazlar. Kâle na'am. Firavun dedi ki evet size bir ücret olacak, sizi mükafatlandıracağım. Ve innekum izen leminel mukarrabin. Siz yakınlaştırılmışlardan olacaksınız. Yani sizi kendime yakınlaştıracağım yani ha. Zaten ve hâzihi caizetul muluk. Bu kralların mükafatı böyleydi yani ha. Sizi yakınımda tutacağım. Bu onların vaat ettiği hep mükafatlar bu şekildeydi. Ve hâzâ atâul muluk. İşte bu kralların hediyesi, onların böyle ödülü bu şekildeydi. Ve hâzâ yuhda'u bihi'r ricalu ve bu hani erkeklerin, adamların böyle aldandığı bir durumdu. Hani sizi kendime yaklaştırınca bu onların aldatıldığı, onlara hile yapıldığı bir durumdu. Ve hâzâ lezî yusadu bihil ebtalu kahramanların avlandığı bir yöntemdir bu. Ve feriha's saharatu bimevâidi firavune. Ve o sihirbazlar da Firavun'un bu vaatleriyle sevindiler yani. Hazreti Musa'nın hayatında 24. başımız Beynel Hak vel Batili. Artık önümüzdeki derste acaba kim kazanacak? Bu müsabaka nasıl devam edecek? Her bir sihirbaz nasıl bir sihir yapacaklar? Hazreti Musa bunlara karşılık ne bir nasıl bir tavır sergileyecek? Nasıl bir durum gösterecek? Bütün bunlar hepsini merakla bir dahaki derste öğrenmiş olacağız inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.